Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir seriye başlıyoruz. İsmi de Yeme serisi. Nasıl bir seri söyleyeyim mi? Bibi çıkartana kadar şey tatlısı yiyeceğim. Bal kabağı tatlısı. Niye? Bibi'nin şey kostümü var ya. Neydi? Zombi Bibi. O da Cadılar Bayramı'ndan geldi ya. Cadılar Bayramı'ndan da balkabağı var. Siz anladınız onu. Şu yeni etkinliği alalım. Ve kutumu 41'de. İnşallah çok heyecanlanıyorum. Yok. Olan karakter gelmedi. Leon'la hesabımda değil. Alaz hesabımda hiç video çektim mi? Bilmiyorum. Arkadaşlar çok az yiyeceğim balkabağından. Çünkü şey pek de yok. Bizim bugünkü amacımız ne çıkarmak mı? Buradan. Nerede lan distansla? Güzelim güzelim. Bibi çıkaracağız. Bal kabakları da şurada. Hatta durun göstereyim. Şurada. Biriktirmedim. Sizlerle birlikte biriktirmek istedim. Şimdi sen yemek istiyorum. Arkadaşlar şuradan şimdi azıcık şu kadar gördüğünüz görüyor musunuz? Dur gösteremedim. Şu elimde. He, şöyle ve elimde gördüğünüz yiyeceğim. Tadı nasıl güzel. Sarı var bizde. Ve değil. Severim ben. Gale ve Tara'yı. Ben ne bileyim. Seviyorum. Tarayız. Tarayız. Bizim işimiz öldürmek. Diyelim tamam kazanacağız. Tamam. Gençler ölmeyelim. Ölmeyelim. Durun şunu küçülteyim. Dur.
Hadi kutu açılıyor mu be? Şey aldım. He, o iki görev bittiyse yandık. Arkadaşlar hemen de çıkmasını istemiyorum. Ya şu kadarcık bir şey yedim. He, güzel. Çıkmaz ama belli olmaz. Bana bir kez El Primo çıktı. Bundan ondan sonra Barley çıktı. Rosa çıktı. Videoda değilim biliyorum. Uy! El Primo. Severim. Güzel. Çıkaramadık. Benim çıkar karakterim. Ben size ne dedim? Küçük kutudan çıkmayacak diye bir şey yok. Siz çıkmayacak diyorsunuz. Ben çıkacak diyorum. O yüzden. O güzel. 2 seviye yaptık. Hemen. 3 seviye. Bana şunu. Güzel. Tadı. Başlayalım. Hadi kurt varsa onlarda fena diyecektim, bize de varmış. Arkadaşlar şunu şöyle küçülteyim. Şöyle koyayım. Ben de çünkü şeyi göremiyorum. Yürüme şeyini. Çünkü kayıttayken kendimi de görebiliyorum. Ne bileyim diğer YouTuber'lar görünmüyor. Yaptıkları. Oo! Yıldız Çeli alınıyor mu dükkanda? Hiç bana gelmiyor da. Arkadaşlar iki seri yönetiyorum. İki seri ne bileyim az gibi. Arkadaşlar nasıl türlü seriler gelsin onu söyleyin. Siz söyleyin ben yaparım. Tomar 753 hilesi falan gelsin mi? Öyle bir hesabım var. Ne? Güzel. Zaten o serim var da o çekiyorum. Öylesine normal videolar yerine koydum. O seriye başlarız yani. Arkadaşlar cumartesi pazar video gelmeyebilir diye bir video çekmiştim ya. Aslında belki dedim. Bazı cumartesi pazarlarda gelir, bazı cumartesi pazarlarda gelmeyebilir. Al al al.
PSG Shelly normal arkadaşlar geçebiliyor muyum? Yıldız Shelly normal Shelly gibi kaybediyormuş. O 8 maçı da. Her maçta bir şeyi bitiriyoruz görevi. Tamam. Kutu mu? Tamam. Yine çıkabilir. İnşallah çıkar. Bebek gelmesini istemiyorum şu anlık. Az yedim. 3 tane 4 tane falan. Ama başka bir karakter gelmesini çok isterim. Aynen. Orada bildirim gördünüz mü? 19 saat sonra yeni sezon geliyor. Kendi karakter de geliyor. Yarın geliyor mu? Gelmedi. Boşuna mı şu tatlı yedim? Ama güzel tadı yani. Poco 15 puan. Kaç tane altın gelmiş? 18. Güzel. Mega kutuya ne kadar kaldı? Oo, bugün sizlerle birlikte bir kostüm alabilirim. Değil mi? Yok. Büyük kutu alabilirim. Demek istiyorum da. Bu serinin bir kuralı var abi. Abi ay. Dayanamadım. Çok aldım. Yanlışlıkla. Ama daha var. Hepsini almadım ya. Saçlarım kesilmiş gibi geldi. Kazanıyor muyuz? Kazanabiliyor muyuz? Kazanamıyoruz. Bunu kralı. Pardon. Bir şey demedim. Bir şey demedim. Aferin Yiğit. Oha. Havadayken aksesuar gözüktü. 20 seri oluşturdum. Oğlum 4 4 daha. Kaçtı 4 4 daha? 9 değil mi? Yok 8. Unuttum mu? En iyi bildiğim matematiği unuttum. Çocukluğumdan. Oğlum. Oğlum öldür. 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 Kaybediyoruz. Bak inşallah bir görevimiz biter. Bir kutu açarız. Ondan da ölürüz. Eh. Oğlum yürümeyin ya. Aslında yürüyeyim. O saniye yürüyeyim. 5 düşman daha öldürürsek görevimiz tamamlanıyor. Buradan Ben Jackie'yi seçmek istiyorum. Seviyorum. Neye üzüldüm? Ne, söyleyeyim mi? Shelly'yle 5 düşman yok görevimiz vardı. Elmas kapmaca da değildi. Lan. Arkadaşlar bu serisini de başlayacağım. Buk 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 yani hatalara. Selamun aleyküm. Ben öyle adam değilim. Bu oyunu öğrendim mi? Öğrenmedim ben. Duymadım. O kazanıyoruz. Mortis ölmesin. Kendimi yem yapacağım. Yem yapacağım. Ve öldüreceğim onları. 70 canlı bulbu öldüremedim. What? Bir canım kaldı. Beş düşmanım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben de o kutu bitti sonra aç. Olmaz. Adam şey ismini görünmez yapacaktı. Yok. Sanırım daha çok şey yapmış. Soru işareti. Ya da hadi işte. Daniel mıydı? Ha, Daniel'dı da düşman sandım biraz. Düşmanlardan diye hatırladım. Açsam hemen siliniyorum. Gitmeliyim. Oğlum bu. Dur. Güzel güzel. Al 500. 500. Bayıldım. Şuradan çıkabilir misin? Şuna diyorum. Şu kale var ya. Şu an. Agacım şu. Ay. Dur lan. İçine geri mi gitti onun? Elmaslar geldiği yere geri mi dönüyor? Oğlum şu şeyi keseriz.
Al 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 al. Al bari. Al al al. Tamam öldür kes. Kes. Tamam. Beni tanımadınız. Tanımadıysanız bu oyun oynamayın. Tercihim. Çok iyi oynuyoruz. Ünlü oluyoruz. Yok. Öleceğim. Tüm elmaslar. Al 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 Deniz, al al al. Sen ye onları. Biz yemek istemiyoruz. Elmasları sen ye. Tatlıları biz. Öldür, kes kes şunu. Kestik. Belliydi. Belliydi. Belli. Oo güzel. Tamam. Tanımadığımızı reddedin. Tamam, kutumu. Tamam. Ay yemeyeyim. Yeme. 30 taşla ne alamıyordu burada? Abicim anladınız siz. Arkadaşlar jeton katlayıcı ne işe yarıyor? 3 yazsın 3'te parlar. Tamam euro. Gelmedi. Taktik. Şu mega kutu var ya, onu da açalım, video bitecek. Mega kutucuğum. Hemen gel. 14 dakika oldu. Çeliğiyle daha görevim kaldı mı? Kalmamış. Bak. Güzel arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar mega kutu inşallah çıkar. Çıkar.
Watch out, here I come.
Kazandım. Kaybettim. Böyle yalanlar. Çok para var burada. Aa, dur. Oraya gidiyor mu? İnşallah gidiyordur. Bilen arkadaşlarımız varsa söyleyebilirler. Ben aldım.
Ülke aldım diyecektim yani. Evet. Geliyor mu? Geliyor. Arkadaşlar mega kutu gelsin. 16 dakika şu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar şu emeklerimin adına bir like gelsin. O mega kutuyu açana kadar. Tamam, kolay görevli şeyimiz var mı? Varmış Nita'yla. 2 maç kazan. Aslında 5 maç da 3 2 daha 5. Kazandık. Güzel, güzel. Birinci falan olduk. Kazanıyoruz değil mi? Birinci artık ben de. Çimenlerde duracağım. Neden hesabım? Bir yıldır girmediğim hesapta çok kötü oldu. Ay. Denilir de yok yok. Şey değil ya, daha dün girdim sanırım. Kurt bilgisiciyim. Bu maç kazanacağım belli. Şu ana kadar ölmediysem. Sonra ben keserim ayıcığım. Sen diğer tarafa git. O güzel. 3 kişi kaldı. Tamam, şurada bul var. Bul. Ha, bir tane daha Nita. Nita'ya Nita. Öldüm ben Nita. Oğlum yanlışlıkla ben de. Ama kazandık sayılır ya. Abi. Boş ver. Demeyeceğim.
Size söyleyeyim, böyle sorular kesin Supercell'le konuşuyorlar. Ben de şu üçüncü kutudan Bibi çıkar. Şundan şunu çıkar falan konuşuyorlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone değilsiniz. Abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yapmayı. Bay bay.